Merhaba Jivara. Sevgili Uzgörür Beldesi halkını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Öncelikle içinde bulunduğumuz mübarek Ramazan ayının hepimiz için e, rahmete vesile olmasını ve oruçlarımızın kabul olmasını Allahu Teala'dan dilerim. Belki şimdi aç ve susuzuz ama bir Nisan sabahı Uzgörür Belediyesi'nde hep beraber demli çaylarımızı içeceğiz. Evet, sevgili halkımız, e, Sümeyye Boz Sayın Milletvekilimizin de dediği gibi önemli bir gayret içindeyiz. Halkımızla birlikteyiz ve gerek sahada gerek mecliste sizleri temsil etmeye çalışıyoruz. Bütün zorluklara, engellemelere rağmen cezaevleri ve her türlü zorbalıklara rağmen sizleri temsil etmeye sonuna kadar çalışıyoruz. Muş'ta milletvekili sayısı düşmüş. Dörttü, üçe düştü. Muş'un bu azalan nüfus kaderini değiştirmemiz lazım. Muş'un nüfusu azalmamalı. Muş gelişmeli. Muş en iyi hizmeti almalı. Muş halkı dışarı gitmemeli. Gençlerimiz dışarı gitmemeli. Bu beldeler ilçe olmalı ve daha da gelişmeliyiz. Ama ne görüyoruz? İşte az evvel Korkut ilçemizden geçtik. otuz dört yıllık bir ilçe hizmet alamamış. Buralara geliyoruz. Beldeler köye dönüşmüş. Köylerimiz küçülüyor. Gençlerimiz buradan ayrılıyor. Ve neden bu oluyor? Çünkü müthiş bir tarım alanı olan Muş Ovası'nda maalesef tarım geriliyor. Hayvancılık geriliyor. Ekonomi öylesine sarsılmış ki vatandaş niye tarımla uğraşayım diyor, niye hayvancılıkla uğraşayım diyor ve bu diyarları terk, terk etmek zorunda kalıyor. Birilerinin de işine geliyor. Terk etsinler, gitsinler, buraları bize kalsın diyor. Ama biz diyoruz ki ya sev ya terk et mantığına boyun eğmeyeceğiz. Buralar bizimdir, babalarımızındır, atalarımızındır. Hiçbir yere gitmiyoruz ve burada iktidar olacağız diyoruz. Değerli arkadaşlar, seçim çalışmaları yoğun bir şekilde devam ediyor. Muş merkezde inşallah bu sefer seçimi almaya çok yakınız. Bütün göstergeler seçimi alabileceğimizi gösteriyor. Ve bunu inşallah hep birlikte başaracağız.
Hakeza şimdi içinde bulunduğumuz Uzgörür beldesinde de arkadaşlarımızla tanıştık. Gayret ediyorlar, koşturuyorlar ve umut dolular. Tüm engellemelere rağmen biz burada başaracağız. Az evvel gelirken gördük. Jandarma aracı gelmiş böyle köyün içinde bir dolaşmış. Yani ne var sanki? Bir poz vermek için, bir korku salmak için yapıldığını biz biliyoruz bu işlerin. Ama yenemeyecekleri tek şey halkın iradesidir, halkın iradesi. İstedikleri kadar kayyım atasınlar. İstedikleri kadar vekillerimizi zindanlara atsınlar. Kendilerini ziyaret ediyoruz. Kocaeli Kandıra cezaevinde eski, daha doğrusu eskimez eş genel başkanlarımızdan Sayın Figen Yüksekdağ ve diğer tüm arkadaşlarımız. Edirne cezaevinde Sayın Selahattin Demirtaş arkadaşımız. Tüm halkımıza her zaman gönülden selamlarını iletiyorlar. Dimdik ayaktayız, moralimiz yüksek ve mücadeleye burada da olsa devam ediyoruz diyorlar. Onların mesajını size getirmekten mutluluk duyuyorum ve şu seçime az bir süre kala hepinize şunu diyorum ki bu arkadaşlarımızın o gösterdikleri direnç için, o azimleri için, o iradeleri için burada dimdik duralım, gayret edelim ve güçlü bir şekilde seçimi kazanalım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Em ji axaftina vekîlê xwe re spas dikin.